Selamlar gençler, bugün altıncı Arsenal denememizde karşınızdayım.
All right. Time's come.
Bunu söylemekten bıktım ama yanımda kuzenim Furkan var.
Don't let
Kanka izleyicilere merhaba de.
Merhaba.
Artık ikimiz de bıktık çünkü gençler elli milyar tane amık hilesi gördük. Bu soruyu sordum, her zaman soruyorum. Artık sormayacağım, o da biliyor zaten. Artık amık hilelerine ne diyeceğini biliyorsun değil mi kanka?
Evet. Evet.
Allah belalarını versin onların.
Kase atmayın lan.
Bu arada gençler bu el ısınma eli olsun. Muhtemelen buraları keserim ben montajda. Çünkü bu el hani oyun modu bok gibi. Ama olsun, sizinle bizim proluklarımızı görün. Oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın.
Nice headshot.
Öldüm lan. Ha, tamam, oyun kasmıyor artık. Gençler videoya like atıp abone olursanız, bir de video paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim.
Çok seviniriz.
Emek kokuyor burası. Emek emek. Ananı öldüm. Burada sabahtan beri video çekmeye çalışıyoruz. Değil mi kanka? iki saat olmuş mudur sence? He?
Yok ya.
iki saat olmuştur bu oğlum. Öldüm ben burada video çekmeye çalışmaktan. Sen sadece konuşuyorsun. Ben burada anamı ağlatıyorlar. Bir de geçip biraz hastayım. Kusura bakmayın ananın. Abi ya. Ben burayı keserim muhtemelen kanka montajda. Bok gibi çünkü burası. Aynen.
Vallahi ben şu anda yargı dağıtıyorum.
Vallahi kanka ben de yargı oluyorum. Beni dağıtıyorlar şu anda. Hani bu el bok gibi geçti benim.
Adam da beni bıçaklamaya çalışıyor var ya. Beni bıçaklayacak adam ta anasının karnından doğmadı.
Kanka benim anamı ağlatıyorlar biliyor musun şu anda? Birini eline verdim, gördün mü?
Complete humiliation.
Çakladım.
Nice work.
Bak o kafanı gösterme oradan.
Kanka çok kasıyor biliyor musun oyun?
Alırım kafanı. Hmm.
Ben o yüzden bir de oynayamıyorum. Oyun çok kasıyor bende. Yoksa beni biliyor musun? Nasıl bir kuru oldum. Hatta şu anda bile ne biçim tarıyorum görüyorsun.
Kanka bana hile diyebilirler çünkü üst üste şu anda otuz kili geçip
E ben de aynı kanka. Ben de üst üste manyak gibi saydırıyorum şu anda. Kanka adama baksana, seksen tane muz toplamış. İşsiz. Adam hiç kill almıyor, muz topluyor.
kanka işsiz gibi topluyorlar ya.
Ne?
İşsiz gibi topluyorlar.
Şey adam hiç böyle adam öldürmüyor, muz sürekli muzlara abanıyor böyle. Zaten o yüzden ben bu modu sevmiyorum ya. Modda birincilik adam öldürmeye göre değil, muz toplamaya göre bağlı.
Kanka
Ha?
hile geldi.
Kim kanka yine adını söylesene.
Agu diye başlıyor. Agu.
Avu mu?
Hmm.
Bir bakayım. Benim kestiklerim arasında var mı? Bak be.
Very good.
Avusturya ama.
Ben o takım
Avusturya ama. Ha kanka Avusturya ama.
kanka Abudu yazıyor ya.
He?
He.
Avusturya hile değil kanka, sıkıntılı tip. Avusturya hile değil, merak etme. Ben onu defalarca kestim. Evet defalarca öldüm ama defalarca kere de kestim yani, sıkıntı yok, o hile değil. Bizim gibi kro bayağı. Alttasın, seni görebiliyorum. Hareket ediyorsun şu anda. Bak.
Kayıt var mı?
Ne?
Kayıtta mısın?
Neyi var mıyım?
Kanka.
Ha.
Hangi takımdasın?
Mavi mavi. Maviye uç.
All right, the time's come.
Kanka muhtemelen bu video bir yirmi dakika sürecek.
Don't let me down.
Ben buraları keserim, tamam mı? Bu eli keserim. Full eli komple keserim. Sonra başlarız. Oo yavaş. Direkt iki kile başladın. Ne yap?
Kayıtta mısın?
Ne yaptın kanka? Ciğerimi söktün. Ne biçim vuruşlar öyle? O anamı ağlattı herifler. Kanka iki canım var biliyor musun? Hatta bir ara görmüştüm otuz bir canım vardı.
Benim canımdı.
Benim canım da otuz birdi biliyor musun? <laughs> Abi bok gibi silah geldi biliyor musun?
Hmm.
Hani şu tabanca böyle sıkmayan tabanca bu. Biliyor musun ona?
He.
O geldi.
Hmm.
Of mükemmel pompalı geldi.
Adamlarda roket var, bizde çıkmayan tabanca var.
Abi. Adamda manyak silah var kanka. Aa bende füze var. Oh yeah, uçuyorum. Bir de oyun kasıyor ya. Gençler kusura bakmayın. Oh yeah, tek attım adama.
Very good shooting.
Adam böyle bir koydum, adam zınk öldü direkt.
Bot bulamadı.
Bu ne lan? Ya. Oyun çok kasıyor ya. Aa Avusturya çıktı lan. Avusturya. Gençler görüyorsunuz çok hardcore oynuyoruz. Diyeceğimi bilmiyorum. Sonuçta Arsenal burası, konuşacak bir şey olmuyor pek. Merak etmeyin, ben burayı montaja doldururum. Sizi eğlendiririm. Hatta bir en normalde bu video bir yirmi dakika yarım saat çıkar ama ben burada bir on dakikasını zor koyarım. Bunu montaj ederken, edit ederken bize her şey girecek. Ama arkadaşın keyfi rahat. Ananı avradını. Hiç sıkıntısı yok onun.
Ne oğlum, bu kadar oynadığıma dua et.
Lan anasını satayım. Oynuyor anca zaten. O da zevkine ha hani. Of adamın kafasına F B I diye çöktüm. Aa buradasın lan ananı.
Ben onu çok yaparım. Adam neye uğradığını şaşırıyor.
Ve tek yiyor. Tek attım lan birine.
Ya büyük.
Arkadaşlar bu ara like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet bunu ben demedim, o dedi. Aklıma çıkmış. Lütfen gençler, emek var burada. Emek kokuyor burası. Oyuna çok kasıyor ama muhtemelen siz kasmayı görmezsiniz. Ben oyunu şu anda yarım oynuyorum abi. Biliyor musun Furkan?
Hmm.
Göremiyorum çünkü. Oyun kasmasına dolayı.
Kanka şu Asapram biraz sıkıntı ya.
Abi ben dördüncüyüm lan. Niye? Ben normalde birinci olmam gerekiyor. Ana yerde adam var. Kestim. Abi birincisin, helal lan sana. Kanka tamir et, bende ne silah var?
Birinci değilim. Tabanca.
Uçuran silah.
Uçuran silah.
Herifler hiçbir şey yapamıyor.
Aynı anda
Dınk diye ölüyor direkt. Bu ara oyun bende cidden çok kasıyor ama hani. Ne kadar iyi silahlar gelirse gelsin oyun çok kötü kasıyor bende. Maç bitti.
bitti.
Kasapram kazandı.
Üçüncü olsam bari.
Sıkmasalar bari. Üçüncü olmuşsun zaten.
Arkadaşlar şu hard moda bir girelim. Ağzınıza.
Oğlum bitti bitti zaten. El bitti anasını. Daha ne bitireceğim?
Kanka sen nasıl birinci olurdun sen?
He.
Ne yaptın?
Ne?
Sen birinci olurdun rahat. Ne oldu?
Şey oğlum, bir oyun kasıyor, iki kayıt programı, üç Discord full kasıyor. Hani kasmadan dolayı
Ya kanka kayıt programlarından önce kaydet de editleyip montajlayıp at.
oğlum bilgisayarda şu anda altı tane uygulama açık, biliyor musun?
Kayıt programından önce.
İzleyiciler görüyor nasıl oyun kasıyor. Vahşice oyun kasıyor şu anda. Ona rağmen böyle oynamaya çalışıyorum.
Ya ben bu tabancayı kanka hiç sevmiyorum.
Sende hiç kasıyor mu oyun?
Biraz.
Bende var ya, benim bir pingi göreceğim böyle. on bin ping falan oynuyorum. Bir bakayım, taba basayım. Kaç pingim var? Abi Furkan bağlantım bir tık.
Ya kanka ben bu tabancayı sevmiyorum ya.
Kanka bağlantım bir tık bir tık.
Ben vuramıyorum tabancayla.
Bir tık bağlantım var. Hani ne kadar kastığını sen anla.
Ping kaç?
Bir tık şimdi ne lan?
Ping kaç?
Bir tık kanka, yani çok kötü bağlantım.
Kanka arkadaşlar kusura bakmayın.
Ne?
Normalde ben pro bir adamımdır ama bu tabancaya gelince birazcık botum.
Tabi tabi öyledir. Bilgisayar kasıyor demiyor da. Ananı sik. Ya.
Bilgisayarda kasma yok da tabancayla vuramıyorum ya.
Ben tabancada gayet iyiyim de oyun götüm gibi kasıyor. Hani Furkan adam atıyorum hareket ediyor ya. Ben de böyle kasıyor böyle. Adam böyle bir yere gidiyor, iki saniye sonra adam yok, kaybolmuş böyle diyorum. Ananı sikeyim.
Ben bu eli de keserim ya.
Vay kanka ikincisi.
Kanka götüm gibi oynadım, bilmiyor musun? Buraya, buraya üzünlü bir müzik koyarım.
Kanka ben daha beter oynadım. Hiç vuramadım. Sadece bir tane vurdum. Bir tane bir kill ya.
Kanka şş, buraya üzün Furkan buraya bir hüzünlü müzik koyalım.
Ama ben bunu telafi ederim.
<laughs> Götüm gibi oynadık. Dırı yak lan. Bu da kendi sesimi kısarım. Hüzünlü müzik. Gençler lütfen. Mouse'un anasını silip Mouse'un anasını
Aha standart. Yaktım sizi.
Show them who's boss, all right?
silikonlama keyif. Bunu geçenki şeyde söylemiştim.
Kanka standart var. Ben bunları yaktım.
Yaktım çıranızı, ben de yaktım. Kestim birine, dövdüm. Beni de dövdüler. on canım kalmış lan. Aa otuz.
Kanka can çok az adam vurursun.
Adamın otuz bir canım var. Öldüm.
Wow, you blew his brains out. Nice!
otuz bir canım vardı gençler. Zoomlarım isterseniz. otuz bir. otuz bir best. otuz bir best ever. Ne alaka? Of, tek attım. Dur.
Adamlar alttan gelecek.
Kanka birinci adam hile. Yüzde bin dokuz bin altı yüz seksen otuz bir hile adam.
Hmm.
Gençler annem bastı. F B I. Oh yeah. Sen de öl. Öldüm. Gençler muhtemelen bu video hiç beğenilmeyecek ama olsun. Ben videoyu çekeceğim, kafaya koydum. Artık daha fazla uğraşamayacağım. Çünkü isteseniz sorayım. Furkan biz kaç seferdir video çekmeye deniyoruz?
Altı.
altı değil mi? Ağlıyorum şu anda ben. Sinirden ağlayacağım.
Çek artık arkadaşım bunu ya. Tek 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 yıldım.
İkidir tek yiyorum. Oyun kasıyor. İnsan bıkma seviyesine geliyor be.
Ya bende de çok oyun kasıyor. Düz duran adam headshot atıyor.
Abi mermi yarım saniyede bitti. Abi bir de hileler olmasın. Adamın elinde sürekli aynı silah var. İkidir aynı silahtan tek yiyorum ya.
Kanka biri de beni arkalayıp duruyor.
Ben sürekli sniperlıyorum, sıkıntı yok da hani. Sniper hiç gelmiyor önüme. Bir, bir kere şu anda ikinci kere geldi elime sniper. Öyle yani.
Sniper'ı bana ver bana.
Adam vuramadım, kazmayım ya.
Bende de var.
Adamı ağlattılar kanka.
Bakın bıçaklama. Kanka beni bıçaklayacak.
Öldün mü?
Yaktım senin çaranı. Ben full bıçağa geçiyorum.
Lan vuramıyorum. Valorant'taki gibi bok gibi oynuyorum.
Sen öl.
Ya oğlum ya hile ya.
Ananın. Furkan adam oturduğu yerden headshot çekti bana. Jenny Ku var ya.
Ya. Hmm.
Amına koyayım, durduk yere hasar yiyorum, hiçbir hasar vuramıyorum da. Lan. What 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 what?
Bunda A V M var. Kim A V M işte şey demedi.
Ne A V M'si oğlum, P U B G değil burası. Burası Arsenal. Yanlış geldin. Ne oluyor lan?
Sıra bak.
Adam arkalamaya çalışıyor beni, biliyor musun?
Ama A V M'ye de benziyor.
Mal gibi de kaldı orada, tek attım adama. Bunlar adam oyunu bitirmiş.
Ya oğlum bunlar kırmızı takım falan tüm hile ya.
O siktir, öldük. Gençler bu videodan da bu kadar olsun. Çok uğraştık. Bakın isterseniz kaydı göstereyim. on beş dakika olmuş. Benim de götüm yırtıldı zaten. Like atıp abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Kafam yanmaya başladı. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayı unutmayın. Bay bay.